Dostlar herkese selamlar. Bugün sizlerle PUG Life oynayacağız. Farklı bir oyun. Oyunu tanıtım amaçlı. Farklı, hep ben de yani sizlerle beraber oynayacağım. Başlayacağım oyuna. Şöyle bir kurcalayalım, bonusa bakalım. Tüm bonus oyunları 5 kat fazla başlatır diyor. Ödül maması var. Her döndürmede bir mama garanti diyor. Orta varyans veya şu orta varyansla satın alabiliyoruz. Fakat gördüğünüz gibi tutarlar. Şöyle yapsak. Ben bahisi biraz yüksek tutacağım dostlar. Şöyle 500 TL tutup ödül mamalıyı seçeceğim dostlar. Ya da şunu yapalım. Bununla başlayalım. Haydi bakalım ilk oyunumuz başlasın. Tamam diyoruz. Nasıl bir oyun olacak? Bakiyemiz 2867 TL. Yalnız şöyle yapalım dostlar. Bu bakiyeye 1500 TL biraz çok olabilir. Ben tekrardan ayarlayıp evet. Her çevirmede 180 TL iyidir. Bu şekilde yapacağız dostlar. Etkinleştiriyoruz. Ve oyunumuz başlıyor, bakalım nasıl olacak. 180 TL'lik çevirdiğimiz oyunumuz. Bir kulübeyi bulduk. Parayı bitirmeyiz inşallah burada. Evet. Boşa çeviriyoruz şu ana kadar. Şöyle bir devre dışı bırakıp dostlar şunu etkinleştirelim. Tamam diyelim ve devam edelim. Ey neredesiniz? Oğlum oyun adı Pug. Ama burada kediler mediler falan da var bak. Puglar burada. Kedi ne alaka amına koyayım Pug Life. Aha fare de çıktı. Hadi lan Pug. Bir numaranı göremedik daha. Hayda. Eyvahlar olsun dostlar. Bakiyemiz de bitiyor. Oyunu tanıtalım derken bakiyemizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dibine kadar oynayalım bari. Madem başladık dostlar, dibine kadar. Tam istediğimiz gibi bir oyun olmasa da en azından hep beraber ilk kez oyunu test etmiş oluyoruz böylelikle. Müzikler falan, ortam şeyi çok güzel. Tabi bir de kazansak bir de ah şöyle tadından yenmeyecek tabi de. Bakiyemizin sonuna kadar oynayacağız dostlar. Ulan Pak, ulan Pak alacağın olsun. Bakayım bitirdin amına koyayım. Şöyle yapalım. İlk başlamadan baktım free spin var mı diye ama free spin oyunda yok dostlar. Oradan seçip ona göre oynuyorsunuz. Hackshaw'dı yanlış hatırlamıyorsam sağlayıcısı.
Evet, bakiyemizin de sonuna kadar geldik neredeyse artık. 1 2 2 3 çevirmemiz kaldı dostlar. 74 TL, 50 TL, 25 TL derken sıfırlayacağız artık. Evet, son bakıyoruz. Evet dostlar, PUG Life oyunumuzda bir şey kazanamadık. Ufak bakiyemiz vardı, azdı, paramız da azdı. Şansımız denedik fakat olmadı. Ne diyelim, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyoruz. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.